Mülk yönetim şirketinin patronu altındaki çalışanlar kendi başlarına meşgul durumdalar. Ancak patron bu çalışanların işlerini anında takip edemez. Çalışanlar da birbirlerinin ne durumda olduklarını bilmiyorlar. Mesajlaşma uygulamasından birbirlerini bilgilendirseler bile, tüm mülk durumunu hemen entegre edemez ve görüntüleyemezler. Her türlü acil bakım göreviyle yüzleşince, bakım işçisinin programını etkili bir şekilde nasıl düzenlersiniz? Kiracılardan kira toplarken, ödeme durumlarını anında bilmek zordur. Kira topladıktan sonra yönetim ücretinin hesaplanması ve ev sahibine ödeme yapmak zaman alan ve sürekli tekrarlanan bir işlemdir. Tüm süreci nasıl kolaylaştırabiliriz? Bir patron olarak aynı anda birçok şubeyi yönetmek zorundayım. Ayrıca yönetecek her şubenin çalışanları ve mülkleri de var. Ve ayrıca her türlü kiracı sorunuyla ilgilenmek gerek. Yapılacak çok fazla görev var. Ne yapmalıyım? RentPakcage ile işleri kolayca yönetebilirsiniz. yüz çalışanınız ve on şubeniz var. Her şube için bir ortak yönetim ekibi kurmak için ne yapabilirsiniz? Size söyleyelim. Çalışanın rolünü ayarlayın ve mülkler atayın. Esnek izin ayarları. Hem merkezi hem de merkezi olmayan yönetim modelini sağlayın. Kolayca organizasyon yapısı kurmanıza yardımcı olur. Ortak yönetmek için izleme listesine ekip üyesi ekleyin. İmzalama aşaması veya kira ödemesi tamamlandıktan sonra, sistem otomatik olarak bildirimde bulunacak ve ekibin en son mülk durumunu takip etmesine izin verecektir. Onarılacak otuz daire ve iletişime geçilecek farklı bakım işçileri var. Sorumuz şu: bakım taleplerini düzgün bir şekilde nasıl planlarsınız? Bir bakım sorunu olduğunda bir bakım talebi ekleyin. Bildirim aldıktan sonra bir çalışan atayın. Bir bakım servis sağlayıcısı atayın. Bakım programı düzenleyin, hiçbir mülkü kaçırmayın. Her ay kira toplarken, yinelenen kira ve ücretleri teker teker girmekten kaçınmak için ne yapabilirsiniz? Cevap basit. Yeni bir kira kontratı oluştururken, yalnızca kira kontratı süresini girin, aylık ödemeyi seçin. Kontrat süresi içinde on iki adet planlanmış ücret otomatik olarak oluşturulur. Her ay ödeme girmenize gerek yok. Daha sonra, ev sahibinin komisyon tutarını girin. Sistem yönetim ücretini otomatik olarak size sunacak ve on iki planlı yönetim ücreti oluşturacaktır. Kiracının RentPakcage'ye para havalesi sonrası, sistem otomatik olarak bildirecektir. Uzlaşmaya zaman ayırmaya gerek yok. Ya da kira tahsilatı sonrası. Ödemeye tıklayın. Oluşturulan planlanmış giderleri ödendi olarak da işaretleyebilirsiniz.
Mutabakat söz konusu olduğunda, yalnızca planlanmış ücretlere tıklayın. Planlanmış ücretler kısmındaki tüm ödeme ayrıntılarını kolayca doğrulayabilirsiniz. Müşterinin gelir ve giderlerinin hesaplanması söz konusu olduğunda, sadece rapora tıklayın. Mülk veya ev sahibi seçin. Ev sahibi için bir beyan otomatik olarak oluşturulacaktır. Ev sahibi ve mülk yöneticisi arasındaki işlem ayrıntıları ve ödeme dökümü bir bakışta netleşecektir. RentPakcage'ın çalışma sürecinizi kolaylaştırmasına ve çalışan verimliliğinizi artırmasına izin verin. Kendi sanal mobil ofisinizi oluşturun. Yüksek hareket kabiliyetine sahip ekip üyelerinizi birbirleriyle yakından ilişkilendirin. Müşterilere yedi yirmi dört hizmet sunarak profesyonellik ve güvenilirlik oluşturun. Ev sahibi ve mülk yöneticisi sürümü şimdi büyük ölçüde başlatıldı. Herhangi bir yazılım yüklemenize gerek yok. Ücretsiz deneme için şimdi giriş yapın. Yerleşik, simüle edilmiş ev sahibi, kiracı, mülkiyet verileri. Veri girmek zorunda değilsin. Özellikleri hemen deneyimle. Hepimiz bu ürünü kullanmanızı öneririz. Bu daha iyi yönetme yöntemini çevrenizdeki yönetici arkadaşlarınızla paylaşın. Mülkleri yönetirken ve kira sözleşmelerini imzalarken karşılaştığınız sorunları yorumlayıp paylaşmanızı bekliyoruz. Ayrıca bize en çok hangi özelliği beğendiğinizi de söyleyin.